Merhaba, Alphan Yazılım'dan Burak ben. Bu videonun içerisinde Logo iki altmış beş sürümle birlikte gelen ve Tiger üç, Go üç ve Go Wings ürünlerinde geçerli olan değişiklik tarihçesi raporunun oluşturulması talebinin incelenmesini yapacağız. Logo Yazılım tarafından yapılan açıklamada kayıt revizyon takibi özelliğini açık olan modüllerdeki kayıtlarda yapılan değişikliklerin önceki ve sonraki durumlarının alan bazında raporlandığı değişiklik tarihçesi raporu araçlar menüsüne eklenmiştir şeklinde bir açıklamamız var. Biz önceki sürümler, şu anda iki altmış beş sürümü kullanıyoruz bu ekranda görüntülediğiniz. iki altmış dört veya iki altmış üç veya daha eski sürümlerde neler oluyordu onu inceleyelim. Fatura ekranıma çift tıkladığım zaman hareketler, burada satış faturaları. Burak için kesilmiş olan bir faturam var. Bunun üzerine sağ tıklayıp kayıt bilgisine bakarsam burada sadece ekleyen ve son değiştirene dair bilgileri görebiliyorum. Ne zaman değiştirmiş ama bu kişi eklemiş ama ne yazmış, içerisinde ne gibi değişiklikler yapmış Burak en sonunda, bunlara dair herhangi bir değişiklik veya aradaki, e, boşluğu tamamen dolduramıyordum. Sadece ilk oluşturma tarihini ve son halini görüntüleyebiliyordum. Bunun üzerine bu özelliği aktivasyonunu nasıl yapacağımızı inceleyelim. Öncelikle logodaki tüm işlemlerimizi kapatıp çıkış yapıyoruz. Masa üstüne geldikten sonra bu değişikliklerin tamamını Logo S Y S üzerinden yapacağız. Öncelikle bu bilgisayara giriş yapalım. Bu bilgisayarda Logo C klasöründeydi. Ben burada program files'ın içerisinde Logo'nun dosyalarını buluyorum öncelikle. Logo Wings ürünün içerisinde biraz ortalarda kalıyor. Logo Wings S Y S. Bunu çift tıklayarak açamazsınız. Çift tıkladığınız zaman bu şekilde bir hata veriyor. Üzerine geldiği zaman sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmanız lazım. Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra size verilmiş olan en yetkili şifreyle ve kullanıcı adıyla buraya giriş yapıyorsunuz. Tamam deyip girişimizi tamamlayalım. Açılan ekranın içerisinde sol üst menüdeki yönetimde kullanıcılar var. Kullanıcılar içerisinde ben Burak kullanıcısı için işlem yapacağım. Burak için inceleyelim. Burada detaylar var. Detaylara basıyoruz. Bu kullanıcı izle seçeneği eğer ki tiklenmemişse bu kullanıcının yapmış olduğu hiçbir değişikliği logo kayıtlarının altına almıyor. Burada kesinlikle ve kesinlikle bu tikin atılmış olması lazım. Bu tiki attıktan sonrasında ben kaydet diyorum ve burada tekrar kaydete bastıktan sonra bu ekranı kapatıp diğer işlemlere devam edeceğim. Masa üstüne tekrar dönüş yaptıktan sonra GoWings ürününe tekrar giriş yapalım.
Araçlar menüsüne yapılmış olan kullanıcı izleme raporunu inceleyelim birlikte. Bu ekranda ben sadece Burak kullanıcısı için işlem yapmak istiyorum. O yüzden sadece Burak'ı görmek için diğer kullanıcıların tamamını kapatıyorum. Burak kullanıcısının yaptığı tüm işlemleri ben ekranımda görmek istedim ve buraya tamam dedim. Bu ekran içerisinde Burak kullanıcısının hangi işlemleri yaptığını, ne zaman yaptığını, detaylarını görüntüleyebilirim. Satış faturaları ekranına gelip sağ klik yapıp değişiklik tarihçesini işaretlediğim zaman burada yapılmış olan değişiklikleri inceleyebilirim. İlk olarak burada bir servis kesilmiş, değişiklikleri bu şekilde. Daha sonrasında tekrardan bir değişiklik olmuş. Son değişiklikle beraber de son halini burada görüntüleyebilirim.